İnsanlar neden arsa alır? Aslında bunun iki tane sebebi var. Bir tanesi ihtiyaçtan, diğeri de yatırım amaçlı. Şimdi ihtiyaçtan alacaksa insanlar geliyorlar tabii ki arsanın konumu, yeri, özellikleri, özellikle onun arzularına, yaşayacağı hayata hitap etmesi çok önemli oluyor. Diğer konu ise yatırım amaçlı arsa alınması meselesi. Yatırımda ise aldığınız arsa ne kadar değerlenme potansiyeline sahip bir pozisyonda ve konumda ve özelliğe sahip, buna bakmak gerekiyor. İkinci olarak da piyasadan ne kadar aşağı alabiliyorsunuz. Arsa ve tarla sektörü ya da ticareti yavaş bir ticaret, yani yavaş bir sektör, hızlı değil. Yani ev gibi, araba gibi çok hızlı değil. Daha yavaş olduğu için fırsatlar da çok fazla, riskler de çok fazla. Fırsattan kastım şu, diyelim ki acil bir paraya ihtiyacı var bir kişinin. Yani arsayı satabilmesi için bunu yüzde otuz kırk düşmesi lazım fiyatını. Ama evde yüzde on düşsen satarsın evi hemen. beş milyonluk bir evi iki yüz üç yüz milyona düşsen satarsın. Arabada bir milyonluk bir arabayı dokuz yüze hızlı verirsin. Ama arsada bir milyonluk bir arsayı beş yüze altı yüze verirsen onu hızlı satabilirsin. O yüzden bu noktada fırsatları barındıran bir sektör. Diğer taraftan da riskleri de tabii kendi içerisinde var. Bu konuda tecrübesi olmayan birisinin gidip kafasına göre eğer yatırım amaçlıysa gidip bir yer alması, doğru fiyat mı, doğru yer mi diye bilmesi çok zor. Çünkü çok değişken bir fiyat aralığı var. Çok değişken özelliklerde arsalar var. Aynı bölgede bakıyorsunuz metresi atıyorum yüz liradan da bir yer var, beş yüz liradan da bir yer var. Dolayısıyla bu size ciddi anlamda bir değerlendirme şeyi sunuyor. Yani değerlendirmek zor oluyor bunu. O yüzden mutlaka bu konuyla ilgili uzmanlarla, doğru kişilerle çalışmak gerçekten çok önemli. Yatırım potansiyeli olan, hem ihtiyacıma hitap etsin hem de yatırım amaçlı olsun diyorsanız işte bu özellikleri birleştirip bir yer almanızda fayda var diyoruz. İşte Trend Arsa'da sunduğu projelerle, villa projelerle, parsellerle bu ihtiyaçları karşılamaya çalışıyor. Yatırımcılarımızın satın aldığı yerler onların gerçekten yaşayabilecekleri güzellikte ve rahatlıkta bir yer olması, aynı zamanda verdikleri parayı da ileriye dönük bir yatırım olarak düşünmelerini sağlamış oluyoruz bu şekilde.